Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana Kenanevren Bulvarı girişindeyiz. Carrefour'un arkasına geldik şimdi. Topkapı tavuğa geldik. Burada sizlerle beraber tavuk mangal yiyeceğiz. Ama bu tavuk mangal da bildiğiniz tavuk mangallara benzemiyor. Bugün bunu beraber sizlerle keşfetmeye başlayalım. Evet, şimdi Nevzat Usta'nın yanına geliyoruz. Bize güzel bir e, tavuk mangal yapacak. Bunu da afiyetle yiyeceğiz. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi e, tavuk mangalı gördük. Sizle beraber bu tavuk mangalın tadına bakmak istiyoruz. Ustam neler var şimdi tavuk mangalın içinde?
Size bağlı. İşte kemikli kemiksiz, e, pirzola, kanat, tavuğun neresini isterseniz kiloyla pişiriyoruz.
Tamam. E, bu e, siz de o zaman e, pirzola olsun içinde. Kemikli kemiksiz karışık bir şekilde yaparsınız.
Tamam.
Biz de bunu bir görelim.
Tamam. Hazırlıyorum.
Tamam ustam. Ellerine sağlık. Nevzat Usta, şimdi e, sen bana tavuk mangal yapıyorsun ama burada başka neler var?
Evet. Vallahi şey var, Adana kebabı. Ondan sonra kendi ürünümüz olan, zaten iş yerinin ismini de verdiğimiz Topkapı tavuk. Kalçalı but var ya, tavuğun kalçalı butu.
Evet, evet.
Onun kemiğini alıp içini dövüp iç harcı böyle kuş üzümlü, tarçınlı bir pilav yapıyoruz.
Güzel abi.
Dolma şeklinde fırınlıyoruz.
Aa.
Yalnız işte Adana'da şey ya, hep e, mangal kültürü daha fazla gelişmiş olduğu için o geri planda kaldı.
Evet, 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 aynen. Bunu nasıl tanıtabiliriz ustam o zaman?
İşte çarşamba, cuma günleri.
Çarşamba, cuma günleri mi onu yapıyorsun?
Evet.
Onun fiyatı nedir?
O da tanesi kırk liradan.
Tanesi kırk liradan.
Yani bir kişi tam doyurmuyor. İki tane fazla geliyor.
Topkapı tavuk mu diyeceğiz ona?
Böyle bir damağında şey tat bırakıyor.
Ha, güzelmiş, güzelmiş. Onu da başka bir zaman deneyeceğiz.
Denemenizi evet tavsiye ederim.
Bugün tavuk mangal yaptık e, sizle beraber. Bakalım, onu da tadına bakacağız.
Hazırlıyorum.
Tamam. Ustamın ellerinden tavuk mangalı yiyeceğiz.
Bu sarma kısmından kemiksiz derisini kemiğini aldık.
Evet.
Biraz da kanat incik geçer misin?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar tavuk mangal olarak geçiyor. bir kiloluk tavuk mangalımız yüz on lira. Değil mi ustam? yüz on liraya burada e, için, evet ben de onu soracaktım.
Hı, evet. yüz on liraya yanında salatası, ekmeği.
E, ekstra olarak da yan, yanında hem salatası, ekmeği de beraber veriyorsunuz.
Evet. İki çeşit salata, ekmeği. Evet.
Şimdi zaten hazırlandıktan sonra ben de arkadaşlara bunu e, göstereceğim. Nasıl bir lezzetli olduğunu beraber e, tadacağız.
Sosumuz kendimize özgü baharatlarla.
Bu sosun içinde neler var ustam?
İşte sarımsaktı, salça, biber salçası, yağı, keki, kimyonu,
Güzel.
doğal baharatlar.
Bu şekilde şişe takarak bize e, sunumunu yapacaksın.
Evet.
Güzel görünüyor ustam. Ellerine sağlık.
Adana kıyma ne kadar burada?
elli lira.
elli lira Adana kıymamız var. Başka ne e, veriyorsunuz ustam?
İşte salatalar var. Ağırlıkla tavuk üstüne çalışıyoruz.
Burada da hazır. Bu şekilde ocağımızda da bizim tavuk mangallarımız, karışık tavuk mangalımız şimdi hazırlanıyor. Bunun tadına bakacağız. O zaman biz pişmesini e, bekleyelim. Sonra da afiyetle yiyelim. Bize ekmeğimizi de hazırla da görelim bakalım ekmekler nasıl hazırlanıyor. Bu da bizim çırağımız. İsim ne senin?
Hasan.
Hasan. Hasan çırağımız da bize tavuk mangaldaki e, garnitörleri hazırlıyor. Bakalım. Bu lezzetli tadı da bir kilo tavuk mangal. Vallahi fiyatı da çok uygun. yüz on liraya buraya gelip yiyebilirsiniz. Şimdi Hasan'ın ellerinden de salatayı e, göreceğiz. Böyle önce soğanları e, dilim dilim diziyoruz. Başka neler var içinde? Soğan haricinde.
Maydanoz, sumak, nane.
Yani güzel bir salata çıkacak ortaya. Arkadaşlar e, buraya geldiğinizde tavuk mangal, bir kilo tavuk mangal e, siparişi verdiğinizde e, taze taze de salatanız yanınıza gelecek. Buradaki görüldüğü gibi siparişten sonra salatayı hazırlıyorlar. bir kilo mangalı söyledik. Ondan sonra da üzerine de e, salatamız, e, yani yanında salatamız olacak. Bu salatayı da hemen taze taze e, hazırlanıyor. Onu da bilginiz olsun. Siparişten sonra mangalınız da salatanız da beraber birlikte hazırlanıyor ve servis ediliyor. Nevzat Ustam, e, burada ayrıca herhalde benim bildiğim kadarıyla e, kiloyla e, et de pişiriyorsun.
Tabii pişirim yapıyoruz.
E, evet ustam, neler ne, yani pişirme olarak fiyatı ne kadar?
Vallahi otuz lira kilosu, ne getirirlerse tartıyoruz işte.
otuz lira. Ne getirse. İstersek e, kuşbaşı getirelim, kanat getirelim, tavuk getirelim, dalak getirelim.
Tabii balıktı,
Hepsi bunun içine dahil.
balık, tabii.
Burada ustam, Nevzat ustam burada pişiriyor.
Kiloyla pişiriyoruz.
Sizin size servisini hazırlıyor. Sizler de afiyetle yiyorsunuz.
Evet, şimdi e, tavuk mangallarımız geldi. Şimdi bunun beraber sizlere tadına bakacağız.
Afiyet olsun.
Eyvallah Hasan Ustam. Evet, Nevzat Usta'nın ellerinden e, tavuk mangalımız geldi şimdi. Bunları sizlerle afiyetle yiyeceğiz. Yanında salatası, soğan salatası da dahil hep beraber böyle e, güzel bir görüntüsü var. Yani bugün için ben özel e, zaten öğlen de yemedim. Şu an zaten akşam üzeri. Bunun hepsini bitiririm herhalde. Şimdi beraber bunun tadına bakalım. Mükemmel bir tadı var arkadaşlar. Yani mangal tadını burada alabilirsiniz. Burada da özellikle isterseniz e, pazar günü e, mangal yapmak istemiyorsunuz. Gelirsiniz buraya. E, bir kilo kanadınızı, etinizi alırsınız. Nevzat Usta'ya dersiniz ki mangala ben beş dakika sonra alacağım. Hemen size hazırlayıp bunu size servis haline getirebilir. Afiyetle de yersiniz. Bu gördüğünüz sofra tam tamına yüz on lira. Şimdi biraz da soğan salatamızdan alalım. Soğan salatamızı buraya koydum. Ustam da taze taze yapmış. Enfes görünüyor. Bununla beraber. Evet arkadaşlar, burada da çok çeşit var gördüğünüz gibi. Hem kanatımız var, hem butumuz var, hem e, kuşbaşı tavuğumuz var. Hepsi beraber geliyor bunlar. Bunların hepsinden birer birer ben koymak istiyorum. Yani bunun içine e, kuşbaşı tavuğumuzu koyduk. Bakalım tadı nasılmış. Bir de bunun tadına bakalım. Tek kelime diyorum. Buraya gelin, bu tadı tadın. Afiyet olsun.